Yok. Bu böyle olmayacak. Biz amcamı dinlemeyecektik. De hadi gidelim.
Dur oğlum dur dur. Amcan duydun. Azize sadece amcanla dedene müsaade etmiş.
Ee, o kadından izin mi alacağız?
Ya ne alakası var Azat? Ama Azize bu, sen de biliyorsun. Gül Hanım elinde. Ya bir şey yaparsa ya onu kaçırırsa Allah korusun. Gül Hanım şu kapıdan bir girsin. Ondan sonra ben zaten onun yanına bir gideceğim. Göstereceğim ona gününü. Haydi ne olur otur.
Böyle içim sığmıyor ya. Sanki burama bir öküz oturdu. Ya bu kadın...
Hadi yürü. Yürü, yürü, yürü.
Nereye Ya dur, nereye gidiyorsunuz?
Yürü.
Sen daha demin kendin söylemedin mi Azize diye?
Ha, kendim söyledim, kendim vazgeçtim ondan. Oldu mu? Yürü.
Cihan dur, Cihan. Abi.
Gülüm.
Gül Hanım.
Abi.
Oy amcasının gülü, gel bakayım gel. Kurban olurum ben sana.
Abim nasılsın, iyi mi? Bir şey yok değil mi?
Yok, yok, yok. Haydi gel gel. Gel.
Gülüm.
Oh, sen nerelere gittin böyle ya?
Amcam nasıl korkuttun bizi ya?
He vallahi. Gel bakayım, gel gel gel.
Ah be amcam, ah be amca.
Amcasının gülü bu.
Abim nasıl oldu? Kim götürdü seni o eve?
Ablamların evindeki abilerden biri. Orada kara gözlü kadın vardı.
Oy, kurban olayım sana. Korktun mu boncuğum?
Biraz korktum.
Ne oldu? Bir şey dediler sana.
Yok demedi. Sen evden mi kaçtın diye sordu.
Gül Hanım, sen evden mi kaçtın?
El kadar yavrucak bile farkında her şeyin. Kaçıp gitmiş, ne yapsın?
Evet.
Sen neden yaptın bunu? Hani bana söyleyecektin? Hani bana her şeyi anlatıyordun?
Bizim evimiz artık hiç güzel bir ev değil. Herkes bağırıyor. Ablam da benim ablam değilmiş.
Çiçeğim.
Sen ablamın babası değilsen benim de mi babam değilsin baba?
Öyle bir şey olabilir mi çiçeğim? Hiç öyle bir şey olabilir mi? Ben senin de ablanın da babasıyım. Sen de ablan da benim evlatlarımsınız. Benim. Ablan senin ablan. Siz ikiniz benim canımsınız. Canım.
Ama ablam gitti.
Gelecek ama.
Annem de yok.
O da gelecek çiçeğim. O da gelecek. Söz veriyorum sana. Her şey eskisi gibi güzel olacak. Sen de bana söz ver. Üzülüp ağlamayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Gülüm. Gel sen. Ha, biz seninle çıkalım odaya. Ha? Melike de yemek yapsın sana, acıkmışsındır. Oyunlar da oynar seninle. Heh.
Ablamın odasına gidelim.
Olur. Ablanın odasına gideriz. Haydi. Ha?
Abi geçmiş olsun. Allah beterinden saklasın.
Sağ olasın anne.
Çok şükür Gül evine döndü. Peki Yaren? Benim kızıma ne olacak?
Hak ettiği neyse o olacak.
Ne yapacaksın benim kızıma? Bütün gece uyku girmedi benim gözüme.
Handan, ben Yaren'i öldürecek değilim. Sokağa da atacak değilim. Ama bu evde de kalmasına izin veremem. Ya evlenecek ya da ömrü billah bıraktığım yerde kalacak. Bana bir daha bunu sorma.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.